Merhaba arkadaşlar, Chit Chat İngilizce kursuna hoş geldiniz. Bugün de beraber gene yeni kelimeler ve yeni cümleleri çalışırız. Bugün sizle beraber üç tane yeni cümle söyleyeceğim ve yeni kelime söyleyeceğim ki eğer dışarıda çok soğuk olduğun zamanı I am cold yerine başka ne cümlelere söyleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, normalde hava soğuksa biz çok belli kelimelere ve belli cümlelere kullanıyoruz. It's cold veya I'm cold. Normalde herkes bunu kullanıyor. Cold bir sıfat ki her zaman e, o havanın soğukluk veya sıcaklığı belirten bir şey. Ama İngilizce'de cold çok genel olarak bir sıfat gibi e, kullanıyorlar ve çok belli etmiyor ki hava ne kadar soğuk veya ne kadar sıcak. Onun için başka kelimeler de e, hava soğuk olduğu zamanı kullanış oluyor. Onları biz bugün beraber çalışırız. İlk kelime chilly. Chilly. Chilly zaten sıfat ve başka anlamlar da geliyor. Eğer hatırlıyorsunuz, normalde chilly yemek konusunda çok kullanılan bir kelime. Ama hava durumunda gene chilly kelimeyi kullanabilirsiniz. Burada chilly ne anlama geliyor? Yani hava soğuk ama o kadar soğuk değil. Yani mesela serin gibi bir hava geliyor. Mesela bir bardak çay içiyorsunuz ya küçük bir şey üstüne atıyorsunuz. O zaman daha rahat oluyorsunuz. O zaman chilly kelimeyi kullanabilirsiniz. Örnek olarak it's chilly outside veya I am chilly. İkisi doğru ve chilly kullandığı zaman yani hava biraz soğuk ama o kadar soğuk değil. Ama chilly'nin yerine aynı başka bir kelime var. Crisp diyorlar. Crisp de aynı chilly, yani biraz soğuk, o kadar soğuk değil ama bir farkı var. Crisp yani cold, yani chilly olarak and dry. Yani soğuk ve bir kuru bir hava. Yani bir rüzgar geliyor ve siz ıı, biraz mesela donuyorsunuz öyle. Ama mesela bir bardak çay, bir tane kahvede her şey iyi olacak. İkinci kelime freezing. Freezing ne zaman kullanıyorsunuz? O zamanki hava o kadar soğuk ki siz kendini hissediyorsunuz ki donuyorsunuz. Aynı buz gibi oldunuz. O zaman freezing kelimeyi kullanabilirsiniz. Örnek olarak It's freezing veya I am freezing. Yani hem dışarıda için hem insan için de bu sıfatı kullanabilirsiniz. Ama crisp kelime ki ben size önceden söyledim, onu maalesef sadece dışarıda olarak kullanabilirsiniz. Yani hiçbir zaman kendine söylemiyorsunuz I'm crisp. Sadece it's crisp söyleyebilirsiniz. Üçüncü kelime cold as ice. Bunu ne zaman kullanıyorsunuz? O zaman ki hava o kadar soğuk ki siz kendinizi buz gibi olduğunu hissediyorsunuz. Yani sizin deriye böyle ki yaparken siz buze e, dokunduğunuz gibi öyle şekilde hissediyorsunuz. Bunu da aynı başka örnekler hem it's cold as ice veya I'm cold as ice ikisi olarak kullanabilirsiniz. Yes, it's kind of chilly here. So, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben bir çay içmem lazım çünkü biraz chilly.